Şöyle bir düşünelim. LinkedIn profilinizi oluşturup doğru işin kapınızı çalmasını bir piyango bileti almış gibi umutla bekliyor musunuz? Aslında çoğumuzun yaptığı tam olarak bu. Ama bugün bu şans oyununa bir son veriyoruz. Gelin LinkedIn'i tesadüflere kalmış bir sayfadan kariyerinizi bilinçli bir şekilde ileriye taşıyan, tıkır tıkır işleyen bir sisteme nasıl dönüştürebiliriz, hep birlikte buna bakalım. İşte bütün mesele bu cümlede gizli. LinkedIn'de doğru insanların radarına girmek şans değil, bildiğiniz bir matematik problemi. Doğru formülü uyguladığınız anda platformu kendiniz için çalıştırmaya başlıyorsunuz. Ve güzel haber ne biliyor musunuz? Bu denklem çözülebilir. Şimdi adım adım bu denklemi nasıl çözeceğimizi göreceğiz. Peki bu dönüşüm yolculuğunda bizi neler bekliyor? Dört adımlık bir yol haritamız var. Önce sizin dijital vitrininiz olan profilimizi bir güzel parlatacağız. Sonra buzdağının görünmeyen kısmına, yani gizli iş pazarına nasıl sızacağımızı öğreneceğiz. Ardından o meşhur algoritmayı nasıl evcilleştirip lehimize çevireceğimizin sırlarına bakacağız ve son olarak o çok kritik başvuru sonrası hamleyle rakiplerimizden nasıl sıyrılacağımızı konuşacağız. Başlayalım mı? Şunu aklımızdan çıkarmayalım. LinkedIn'de başarı tesadüf değil, bir strateji oyunu. Yani bu platformun kendine has kuralları var. Bir oyun gibi düşünün. Bu kuralları anladığınız ve akıllıca kullandığınız an oyunun kontrolü tamamen size geçiyor. Bu iş hem bir bilim hem de bir sanat. Profilinizi şöyle düşünün. Sizin dijital vitrininiz. Ama bu vitrinin aynı anda etkilemesi gereken iki farklı müşterisi var. Biri sizi işe almayı düşünen insanlar, diğeri de sizi o insanlara gösterecek olan LinkedIn algoritması. Peki hem insan gözünü hem de makine zekasını aynı anda nasıl tavlayabiliriz? Hadi gelin en temelden, işin A B C'sinden başlayalım. Her şey o ilk saniyelerdeki izlenimle başlıyor. Yüzünüzün net göründüğü profesyonel bir fotoğraf olmazsa olmaz bu cepte. Kapak fotoğrafınız ise sizin ne iş yaptığınızı, uzmanlığınızı tek karede anlatan bir afiş gibi olmalı. Ve şimdi size çoğu kişinin es geçtiği ama acayip önemli bir teknik detay söyleyeceğim. Profil linkinizdeki o anlamsız rakam ve harfleri silip yerine sadece isminizi ve soy isminizi yazın. Bakın, bu küçücük dokunuş bile profesyonelliğinizi bir anda bambaşka bir seviyeye taşır. Bana sorsanız LinkedIn profilinizdeki en kıymetli, en stratejik yer neresi diye hiç düşünmeden başlık derim. Burası sadece pazarlama müdürü yazıp geçeceğiniz bir yer değil, kesinlikle değil. Burası sizin değer teklifiniz. Formül aslında çok basit, üç adımlı bir reçete gibi. bir. Hedeflediğiniz unvan ne? iki. İşe alımcıların sizi bulmak için hangi kelimeleri aratacağını düşünüyorsunuz? Ve üç. Siz onlara ne gibi bir fayda sağlıyorsunuz? İşte bu üçünü birleştirdiğinizde ortaya kusursuz bir başlık çıkıyor. Hakkında bölümü sizin profesyonel hikayenizin sahnesi. Ama şunu unutmayın, kimsenin uzun uzun roman okuyacak vakti yok. O ilk iki satır var ya, işte orası ya hep ya hiç anı.
Okuyanı yakalamalı ve devamını merak ettirmelisiniz. Ve lütfen genel ifadelerden kaçının. Yani iyi bir takım oyuncusuyum gibi klişeleri unutun. Onun yerine beş kişilik ekibimi yöneterek satışları yüzde yirmi arttırdım deyin. Bakın, rakamlar konuşur. Ve tabii ki bu hikayenin içine o sihirli anahtar kelimeleri serpiştirmeyi de unutmuyoruz. Şimdi işin en heyecanlı kısımlarından birine geliyoruz. Çoğu insanın varlığından bile haberdar olmadığı bir yere, yani gizli iş pazarına dalıyoruz. Herkesin gördüğü o standart ilanların çok ötesinde hiç duyurulmamış fırsatlara nasıl ulaşabileceğimize bakacağız. İş piyasasını dev bir buzdağı olarak hayal edin. Hani o herkesin gördüğü, yüzlerce kişinin başvurduğu iş ilanları var ya, onlar suyun üstünde gördüğümüz o küçücük kısım. Ama asıl olay, asıl büyük balıklar nerede? Suyun altında, o devasa, görünmeyen kısımda. Henüz ilana çıkmamış pozisyonlar, yeni yatırımlar, şirket içi terfiler. Bizim amacımız da tam olarak bu. O hazineye, o gizli pazara dalmak. Bir de bu gizli pazara nasıl kulak kabartacağız? Resmen bir dijital dedektif gibi olacağız. Ne yapacağız? Hedeflediğimiz şirketler var ya, oradaki kilit isimleri, yöneticileri, İ K'cıları takibe alacağız. Şirket ne haber yapmış, yeni yatırım mı almış, yeni bir proje mi duyurmuş, gözümüz hep üstlerinde olacak. Çünkü bu haberlerin her biri aslında yakında doğacak bir iş fırsatının sinyali, birer ipucu. Şimdi size bir altın kural söylüyorum, bunu lütfen bir yere yazın. Asla ama asla boş bağlantı isteği göndermeyin. Bu yapılan en büyük hatalardan biri. O not ekle kısmı süs olsun diye orada durmuyor. LinkedIn size tam üç yüz karakter veriyor. Bu üç yüz karakteri neden o kişiyle bağ kurmak istediğinizi anlatan kısa, samimi, nokta atışı bir mesaj için kullanın. Göreceksiniz, bu minicik efor kabul edilme oranınızı roket gibi fırlatacak. Referans istemek bile başlı başına bir sanat, biliyor musunuz? Eski yöneticinize gidip bana bir referans yazar mısın demek var, bir de onu doğru yönlendirmek var. Yani Ahmet çok iyidir gibi genel bir şey yerine şunu deyin. Hatırlarsanız X projesinde şöyle bir başarı elde etmiştik. Oradaki proje yönetimi yeteneklerime odaklanan bir şeyler yazabilir misiniz? Aradaki fark dağlar kadar. Çok daha profesyonel, çok daha etkili. LinkedIn algoritması aslında çok basit bir prensiple çalışıyor. Ne kadar aktifsen o kadar görünürsün. Bu kadar net. Yani algoritma sizin ne kadar oyuna dahil olduğunuzla ilgileniyor. Şimdi bu devasa algoritmayı nasıl evcilleştirip kendi lehimize kullanabiliriz ona bakacağız. İçerik üretmek lafını duyunca hemen bir gözümüz korkuyor değil mi? Ben ne yazacağım ki diyoruz. Ama hiç öyle olmak zorunda değil. Size içerik merdiveni diyeceğim, basit bir yöntem göstereceğim. En alt basamaktan, en kolayından başlıyoruz. İlk adım yorum yapmak. Ama tebrikler falan değil. Alanınızdaki bir uzmanın paylaşımına düşüncenizi katan iki üç cümlelik dolu dolu bir yorum. Bu kadar. Sonra bir üst basamak. Beğendiğiniz bir makaleyi alıp bu makaleyi şundan dolayı çok faydalı buldum diye küçücük bir notla paylaşmak. Ve en tepede kendi tecrübenizi anlattığınız kısa bir yazı.
Yavaş yavaş, adım adım. Şimdi size çok ama çok önemli bir sır vereceğim. LinkedIn algoritmasını eğitebilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Tıpkı bir evcil hayvan eğitir gibi. Kural şu. Ana sayfanızda karşınıza çıkan her şeyi beğenmeyin. Sadece ve sadece kendi sektörünüzle, hedeflediğiniz alanla ilgili içeriklerle etkileşime girin. Beğenin, yorum yapın, kaydedin. Bir süre sonra ne olacak biliyor musunuz? Algoritma diyecek ki, ha tamam bu kişi bunlarla ilgileniyor ve size tam da istediğiniz gibi içerikleri, iş ilanlarını getirmeye başlayacak. Ana sayfanız sizin kişisel kariyer danışmanınız olacak. Tamam, harika bir ilana denk geldiniz ve başvur butonuna tıkladınız. İş bitti mi? Hayır, aslında iş şimdi başlıyor. Çoğu insan tam bu noktada durup beklemeye geçiyor. Ama biz öyle yapmayacağız. Biz o son, o fark yaratan hamleyi yapacağız. Burada iki tane ölümcül hamlemiz var. Birincisi teknik kısım A T S, yani otomatik sistemleri geçmek. Başvurmadan hemen önce ilandaki anahtar kelimelerle profilinizdeki kelimeler eşleşiyor mu son bir kontrol yapın. Bu sizi o ilk dijital elemeyi geçirecek. İkincisi ve bence en önemlisi insan dokunuşu. Başvurdunuz ya, hemen o pozisyonun yöneticisini LinkedIn'de bulun ve ona küçücük nazik bir mesaj atın. Bu pozisyon için çok heyecanlıyım, başvurumu az önce yaptım gibi. Bakın bu tek bir mesaj sizi bir anda yüzlerce kişinin önüne fırlatır. Evet, şimdi sıra sizde. Hadi gelin küçük bir pratik yapalım. Ekranda bir kontrol listesi görüyorsunuz. Aklınıza bir iş ilanı getirin, hedeflediğiniz bir pozisyonu. Şimdi kendi profilinize bakın. Başlığınız, hakkında bölümünüz, deneyimleriniz, bu ilandaki anahtar kelimelerle ne kadar uyumlu? Kendinize birden ona kadar dürüst bir puan verin. Bu mini check-up profilinizin röntgenini çekmek gibi nerede eksik var anında göreceksiniz. Harika, buraya kadar bir sürü şey konuştuk ama bütün bu bilgilerin tek bir anlamı var, o da eyleme geçtiğimizde ortaya çıkıyor. Teoriyi öğrendik, şimdi pratik zamanı. Bilgiyi güce dönüştürme zamanı. Peki, şimdi size soruyorum. Sizin ilk adımınız ne olacak? Bunu duyduktan sonra yapacağınız o ilk, küçücük şey ne? Bir saniye düşünün. Büyük bir şey olmak zorunda değil, unutmayın. En büyük yolculuklar bile o ilk adımla başlar. Sizin o ilk adımınız ne? Hatta işinizi kolaylaştırayım, size iki tane mini atölye ödevi vereyim. Hemen şimdi yapabileceğiniz şeyler. Seçenek A, profil başlığı atölyesi. Açın profilinizi, konuştuğumuz formülü uygulayarak başlığınızı güncelleyin. En fazla beş dakika. Ya da seçenek B, ilk mesaj taslağı. Bağlantı kurmak istediğiniz o bir kişiyi düşünün ve ona göndereceğiniz o üç yüz karakterlik mesajı bir yere not alın. Sadece birini seçin ve ertelemeyin, şimdi yapın.
Ve gelin şu son soruyla bitirelim. LinkedIn profiliniz sizin için sadece eski bilgilerin durduğu bir dijital arşiv mi? Yoksa bir sonraki büyük fırsatınızı yakalamak için çalışan aktif bir mıknatıs mı? Seçim de cevap da tamamen sizin. Profilinizi artık tesadüflere bırakmayıp sizin için çalışmaya hazır hale getirecek misiniz?